Evet arkadaşlar, bugün sizinle e, bu benim kanalım değil ilk önce.
Oyun
E, bu arkadaşım Masal'ın kanalı, sadece ben konuşuyorum. Bugün e, o da konuşacak. Şimdi ben açılışı yapıyorum. Bugün bir mi- mini seti aldı. Bakın şöyle bir zürafa var. Zaten açtığınızda göreceksiniz.
Bu çok özel bir miniş.
Evet, onun için aldı.
Göstereceğim.
Ve yanımızda Mükerrem var. Mükerrem ilk kez çıkıyor. Benim kuzenim. Hadi açsın bakalım Masal.
Ih. Açıyoruz şimdi sadece.
Aa,
Buradan çıkmıyor.
yardım edeyim mi? Ben çok minik kutusu açtım. Şunu şöyle alalım.
Ben şöyle
Ben bir kutunun arkasını göstereyim. Böyle minişler çıkacak.
Evet.
Arkadaşlar bu da sanırım onun bir parçası. Ama o yok.
Elinde niye açıyor?
Bakın minişler. Ben orayı çözebiliyorum istersen yapın.
Ben de çözebiliyorum.
Bak şeyle. Evet. Makasla. Ben olsam ilk önce rakamı yapardım. Çözerdim.
Şimdi şöyle. Şimdi biz ilk önce bunu açacağız.
İlk önce.
Öyle bir sıkı bağlamışlar ki açamıyoruz.
Eh.
Evet, çok tatlı. Çok tatlı bir at. Kahverengi saçları, her yeri kahverengi.
Şunlar.
Bir de şuraları beyaz.
Beyaz yerleri de var tercih kahverengi. Dur ben bir de yakından göstereyim.
Şuraları mavi gözleri.
Sen öbürlerini de açsana. Dur ben şunu yakından göstereceğim. Arkadaşlar bakın böyle bir at. Çok tatlı gerçekten. Bunu şimdi kenara koyalım.
Ben elimle açabiliyorum.
Şuraya. Ben elimde açtım bunu. Oh, düştü.
Bak ben açayım.
Böyle elim.
Sen de bunu aç oraları. Oy.
Bakın. Şimdi öbürlerini.
Böyle açacağız elimizde.
Hangi miniş çıktıysa onu bana verin.
Evet arkadaşlar, şimdi bırakın gösteriyoruz.
Bakayım eli. Gerçekten de yumuşacık. İçinde bir şey yok arkadaşlar kuyruğunun içinde.
Yok. Pofuduk pofuduk çok tatlı.
Rakam gerçekten çok tatlı.
Bu da burada oynayalım mı?
Ben bunu bir... Ama şimdi oynarken videosunu çekmeyelim bence. Onu da başka zaman çekeriz.
Evet, başka zaman. Ben bir zürafayım.
Bir dakika. Bir dakika. Şunu bir anlatayım.
Ben, ben bir neyse.
Ee, şu yine çok tatlı. Arkadaşlar size bir de şunu, bununla ilgili, bu setle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Çok ama çok ama çok ama çok tatlıyım ben. Patiyim. Aa,
Ee, arkadaşlar ben bugün bir de bu
patizi yok, patizi yok. Sonra bunun patizi yok.
hiç şey, hiçbirinin yok. Arkadaşlar ben size bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bugün e, bu setin açı, e, açtıklarını görmüştüm. Yani videosunu izlemiştim. Tesadüf bunlar da e, şey oldu.
Sen de? Dur ben bunu çıkartayım.
Masal da aldı.
Evet, ben şunu da arkamdan göstereyim.
Ha.
Ay, bu da zürafa minişimiz arkadaşlar.
Ay. Ben zürafayım. <laughs>
Onu yerine koy. Sarı çok tatlı bir miniş.
Evet.
Bu da kurt miniş.
Ben bir kutum.
Bir verir misin? Arkadaşlar bu da ben masalda bunun kızı var diye hatırlıyorum. Bu da kız zaten. Bunun biraz daha böyle şeyi var.
Makası izleyeceğiz.
Ne yaptın Mükerrem?
Keselim.
Dur.
Neyse yatsınlar. Hop.
Minik.
Bu da minik minik bir tane minik çok tatlı kedi.
Çok. Keseyim mi?
Adı üstünde minik.
Buradaki, buradaki şeyi keseyim mi? Bunu.
Dur şöyle çıkartırım ben.
Biz bunu keseceğiz.
Ya da kes.
Onu da yerine koy.
Ben bir, ben bir kaplanım.
O kaplan mı? Ben kedi sandım.
Benim çocuğum nerede?
Ayağa kaldır. Ayağa kaldırsana. Dur ben yardım edeyim sana. Arkadaşlar azıcık sen tutsana kamerayı. Beni de görsünler.
Tamam.
Merhaba. Dur dur yardım edeyim. Öyle öyle kesme, ne yapıyorsun? Arkasından şey yaptın ya.
Yere düştü.
Ay.
Yapıyoruz yapıyoruz olmuyor.
Ha, var o zaman makası. Ben anladım şimdi. Oradan niye kestin? Bak. Şöyle yaptın ya. Üçgen yapmış kız resmen.
Hı. Yeniden düzenlendi.
Biz oy elime battı.
Bekle bekle. Acıdın mı?
Ah, ay ay.
Elime acıdı pis.
Kamerayı düzgün tutar mısın?
Kamera ismi.
Aa, ben düzgün tutarım, merak etme. Ben şimdi kendimi de göstereyim ya. Kendimi de görsünler.
Bak. Ay, herkesin resmine göre koydum.
Bakıyorum. Tamam. Resmine göre koyar. Biz hala bu kaplan minişi çıkartmaya çalışıyoruz.
Kaplan miniş değil.
İşte şey.
Timsah.
Timsah.
Keseceğiz ama kesemiyoruz bir türlü.
Ver keseyim. Canım sıkılıyor.
Bye.
Yumuşacık bir kuyruğum var ama o yüzden canım sıkılmıyor.
Aa, geri yapıştım.
Hmm, çok güzel.
Arkadaşlar şu an ben kamerayı tuttuğum için bunları yerleştiremiyorum.
Yeah.
Onu da var, onu da koyarım. Sonra oynayacağız. Oynarken de video çekeriz ama kapatacağız.
Bir tanesi çıkıyor.
Biz hala uğraşıyoruz.
Durun.
Evet, uğraşıyoruz hala biz burada. Görüyorsunuz.
Ee, ismi çıktı.
Çok zor çıkıyormuş bunlar.
Ne?
İsmi çıktı.
Bir şey olmaz.
Lanet olsun ha.
Bence biz bunu
Silahını Ben o zamana kadar siz orada açarken ben de oyun oynayacağım. Aa, la la la. Kızımı kaç saattir çıkartmadılar. Ben ilk önce onu çıkartın.